Serik'te hırsızlarla baş edemeyen bir üretici üzerinde tabanca resmiyle biz on ikiyi, yüz on ikiyi aramayız yazılı tabela yaptırıp bahçesine astı. Hırsızlık mağduru çiftçi sosyal medyada paylaşılan o tabelayla gündem oldu.
Serik ilçesi Burmahancı mahallesinde geçimini çiftçilikle sağlayan Mehmet Büyükavcı taktırdığı güvenlik kameralarına rağmen hırsızlarla baş edemeyince ilginç bir yönteme başvurdu.
Burada ben e, on bir tane kamerayla, gece görüşlü kameralarla seranın içini, e, seranın dışını, evin bahçesini, e, koyun ahırını görecek şekilde e, konumlandırdım. Aynı zamanda bir tane köpeğim var. E, bu şekilde bir nevi önlem aldım.
Evet, bu da yetmedi herhalde.
Yetmedi işte e, artık bir de dedim şey yapalım. Uyarı levhası asalım. Artık e, can burnuma geldi. Artık bu saatten sonra da dedim ben e, başa gelen çekilir dedim.
Büyükavcı serasında yapılan hırsızlıkları önlemek için üzerine tabanca resmi olan bir tabela yapıştırıp bahçesine astırdı. Büyükavcı bulduğu bu yöntemle hırsızları korkutmayı amaçlıyor.
Burada insanların bilinçaltına işlemekti. Bura, buraya gelecek olan herhalde hırsız da o kadar da aptal değildir. Aptal olan bir insan zaten hırsızlık yapamaz. Bunu anlayacağını zannediyorum ben. Böyle bir yönteme başvurdum.